Samim, evladım dursana bir dakika. Seninle bir şey konuşacaktım.
Bodyguardlık içinse ben ilgilenmiyorum. Artık hoca oldum. Yüzünüze ne oldu?
Aa, yok bir şey. <laughs> Densiz kadının tekiyle takıştık.
Süreyya Hanım.
Sen karışma Suphi. Bak evladım, ben seninle bambaşka bir konu hakkında konuşacaktım.
Sizin acilen bodyguard'a ihtiyacınız var galiba. Ama merak etmeyin, bir hafta içinde tam 4 tane yetiştiririm size.
Değil çocuğum. Bak dinle, ben sana ne anlatacağım.
Ah, ay başım. Ay manyak karı.
Anne tamam dur.
Ah, tutturmuş Samim benim oğlum diye. Ah, ay yok çalmışız da bilmem neymiş de. Oh kızım oh.
Ya sakin ol, paralama kendini.
Ay nasıl sakin olayım Zekeriya ha? Özbeöz oğlum be. Ay doğurduğum çocuğu bilmez miyim ben ha? Kalkmış bir de abuk sabuk kağıtlar gösteriyor karı. Ulan Sıdıka girdi araya vallahi. Yoksa oracıkta boğacaktım kadını Zekeriya ya.
Aman çok iyi yapmışsın. Anlamadan etmeden kovmuşsun karıyı. Nasıl biriydi bu kadın?
Canım vardı ya hani. Ha, resimlerini gördüğümüz kadın o işte.
Ne bileyim, bana göstermediniz ki, o kadar da bakayım dedim de.
Takma kafana anneciğim ya, ne olacak kadın öyle dediyse. Şimdilerde böyle bir moda var. Geçenlerde bir kadın futbolcu Oktay'ın annesi olduğunu iddia etti. Oluyor böyle şeyler ya.
Sıdıka, sen de ortalığı kızıştırıp durma bak. Biz zengin değiliz, bir şey değiliz. Kim ne yapsın Samim'i? Daha bir işi bile yok ya.
Ayol çocuk ödül aldı ya. Vallahi de billahi de ödül için düştüler peşine Zekeriya. Ayol kokusunu aldı mendeburlar. Parasını peşindeler.
Lan ne ödülü be? O ödülden ne olur? Hem ben baktırdım kuyumcuya. Gümüş bilen değil. Beş para etmez o.
Sen de ne acayipsin baba. Hemencecik nasıl götürdün de baktırdın?
Kız acayip demesene babaya. Sen de öyle söyleme Zekeriya ya. Aa, ümit vadeden ninja seçildi benim oğlum. Asıl parayı ileride götürecek.
Heh, Samim'in kazanacağı para kırdığı kiremite yetmez lan. Bugün bir floresan kırsa tanesi 500 bin lira be.
Hayır yine Sıdıka'yı falan istese. Bir derece.
Ne demek yani? Fazla mı geliyorum size?
Ay yani hani hep entel mentel bu bize karıştı diye şüpheleniyoruz ya. Hani o anlamda dedim. Hadi kız sen kapıya bak koş.
Ya.
Ay. Ay öyle değil mi Zekeriya ha? Ay huyu belli suyu belli. Ay yani bir nevi ev ayısı işte.
Bana ayı mı dedin sen şimdi?
Aa.
Vay be!
Aman Samim. Aman çocuğum. Evladım gel yavrum gel sana şöyle sarılayım. Oh çocuğum benim yavrum.
Hayırdır anne? Ne oluyor?
Ah, ah çocuğum.
Yoksa televizyon haberlerinde bana benzeyen birini kamyon mu ezmiş ha? <laughs>
Ay yok be çocuğum. Aa, Allah korusun. Ay, yalnız bugün dengesiz karının biri gelip sinirlerimi hoplattı Samim.
Az kaldı kadını çiğneyip annem çıkıyordu haberlere.
Lan bırakın, kapatın şu konuyu ya. El alemin karısı için bir de Samim'in kafayı karıştırmayın yani.
Ya şu bizim Süreyya Hanım teyze mi?
Nereden tezen oluyor senin lan? Ha? Görüyor Zekeriya. Hay boş durmamış karı. Buradan çıktıktan sonra gitmiş oğluna lobi yapmış be.
Yok.
Ya durun bir dakika ya. Kadının şoförü aşağıda kapıda bekliyor. Babacığım benim nüfus kağıdım sende miydi?
Ay ne yapacaksın sen şimdi nüfus kağıdını ha? Yoksa inandın mı o karının anlattıklarına Samim?
Hayır anne ya. Yani nüfus kağıdı belediyeden ruhsat için lazım. Süreyya Hanım teyze merkezi bir yerde bir dövüş salonu açacak bana.
Tüh eşek!
<clears throat>
Ulan sana ben genlerimi verdim ulan Samim ha?
Yapma Safiye, bırak. Samim kaç lan, gel buraya. Samim.
Sen bir dövüş salonu için o karıya beni tercih.
Ya yapma
Ha?
Ya anne!
Safiye.
Seni Allah kahretsin.
Ya
Şey yapma
Gel buraya.
sen beni yanlış anladın ya.
dur.
Yani annem olsun diye değil ki. Ben Süreyya Hanım teyzeyi sponsor olarak düşünmüştüm ya.
Ne? Hanım mı dedin ona? Sen Allah seni kahretsin.
Anne söyledi ya, sponsor olarak düşünmüş anne.
Seni boğarım ulan.
Ya bırak Safiye.
Ulan siz ikinizi de boğarım ben. Ne sponsoru ulan? Samim nereye gidiyorsun sen?
Salona gidiyorum anne. Dersim var.
Dur bakayım orada, hiçbir yere gitmek yok. Dizimin dibinde oturacaksın.
Ne oluyor anne ya?
Bırakmam seni dışarı. Ay kaçırır maçırır o karı.
Hayda, gitmem lazım ama anne. Yani işim gücüm var benim. Öğrencilerim bekler. Dün verdiğim ev ödevlerini toplayacağım. <laughs>
Olmaz dedim. Ay Susurluğun görülmeyen yüzü o kadın Samim. Her yerde adamları vardır. Çalarlar vallahi.
Çocuk muyum ben anne ya?
Hayır, hayır gitmek yok.
Çekil şuradan ya.
Ne oluyor be?
Hayır.
Ne oluyor lan? Ne bağırışıyorsunuz sabah sabah ya?
Ay şu çocuğa bir şey söyle canım. Dışarı çıkacağım diye tutturdu Zekeriya. Çalacaklar çocuğu ya.
Ya baba ben artık erişkin bir ninjayım. Sorumluluklarım var benim ya.
Allah Allah. Ders vereceğin insanlara telefon aç. Gelsinler bu evde ver derslerini. Laf mı?
Olur mu lan öyle şey? Evin altını üstüne getirirler. Ben de dışarı çıkacaktım zaten. Ben bırakırım kursa Samim'i. Yürü lan, düş önüme. Geç.
Tamam baba.
Geç geç hadi yürü.
Dikkatli ol ha.
Tamam be. Ver oradan paltomu benim bakayım. İyi vallahi be. Bu yaştan sonra bir de dadılık yapacağız. Bu mu lan o kadın? Gel. Sen hiç merak etme, ben diplomatik yollardan hallederim şimdi.
Tamam baba.
<clears throat>
İyi günler Zekeriya Beyciğim.
Hayrola hanım, eve falan gelmişsiniz.
Bakın Zekeriya Bey, siz daha mantıklı, olgun bir beyefendisiniz.
Evet. O kadar memuriyet yaptık. Benim bir olgunluğum var tabii. Ama siz başkalarının çocuklarına musallat olarak pek olgun falan davranmıyorsunuz yani.
Bakın Zekeriya Bey, benim amacım çocuğunuzu elinizden almak değil. İstediği zaman gelip sizi görebilir.
Bakın teyze, biz ailecek asabi insanlarızdır. Hem ben bu sponsorluk işinden vazgeçtim. Zaten ailem de istemiyor. Bırak baba sen de şu kadını ya. Hadi gidelim ya.
Güzel konuş. Ya deme babaya.
Hanım, sen şimdi ne istiyorsun onu söyle, onu konuşalım.
Bakın Zekeriya Bey, avukatlarım var benim, onlarla konuşalım ha.
Evet.
Maddi manevi konularda bir ihtiyacınız varsa yardımcı olayım.
Hanım, ben sizin paranızı ne yapayım?
Canım bir bonservis bedeli olarak düşünün. Bu kadar yıl bakıp büyütmüşsünüz. <laughs> Ne de olsa anası babası sayılırsınız.
Lan tabii babasıyım ya, saçmalamayın.
Her neyse Zekeriya Bey.
Şimdi siz çocuğu veriyor musunuz, vermiyor musunuz?
Hadi hanım hadi yoluna git. Hadi hadi hadi. Hem şu anda özel mülkte bulunuyorsun. Burası benim arazim.
Gidiyorum. Bu söylediklerimi siz gene de iyi düşünün. Bu devirde böyle fırsat ele geçmez. Emeklisiniz, daha yeni buzdolabı taksidine girdiniz. Ben Samim'i daha iyi büyütebilirim. Hem sonra siz bu yaştan sonra ona ne verebilirsiniz? Siz gene de bir düşünün. Düşünün, düşünün. <laughs>
Şş, baba, çok iyi konuştun ha.
Hı.
Yalnız bir an için beni vereceksin sandım.
Olur mu lan öyle şey? Gerçi kadın mantıklı şeyler söyledi ama hani evlat da verilmez ki. Kediyi falan istese neyse.